Ah. Ah.
Wait, I just, I just fell through.
Merhaba. Merhaba. Ah, ne oldu bana ya? Merhaba. Neredeyim ben? Ah. Ah, burası neresi?
Hallway.
Burası neresi? My God, burası neresi lan?
What is?
<gasps> Ben burayı biliyorum. Backrooms. İnşallah bilmem. Çok çok kötüyüm. Olamaz. Olamaz. Olamaz, olamaz. Ne yapmam lazım burada?
Hello?
Hello, merhaba.
Hello?
Merhaba. Birisi var mı? Merhaba. Birisi var mı? Birisi varsa seslensin. Ya burası neresi? Üf, üf. Saçma saçma yere geldik yine ya.
The bathrooms?
Merhaba. Var mı burada birisi?
What?
Ha? Yok mu?
What?
Üf, üf. Canavar var burada bir sürü ve beni öldürecek. Hayatımın sonuna geldim galiba. Olamaz. İnşallah ölmem. Oo, çıkışı bulmak istiyorum. Anasını.
What the fuck?
Anasını. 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 Hayır, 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 hayır. Hayır, kaç kanka kaç. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kaçmam lazım, kaçmam. Hayır, olamaz. Hı. Çok korkuyorum. İnşallah ölmem. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ölmemem lazım benim. Hayır. Ya inşallah ölmem. Hayır. Hayır. Ay, gitti mi? Aa, aa, oh my God.
What? What was that? What the fuck?
Hayır, kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Evet. Hayır. Hayır. Buradan kaçmam lazım. Hayır. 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 Hayır, hayır, hayır. İnşallah görmem onu. Anasını.
Why does it look like a house?
Uh. Ya bu kamerada ne sesliymiş arkadaşım.
Ya. Kafam çok acıyor. Nasıl düştüm ben bu backrooms'a? Hayır. Çok kötü hata, hata yaptım ben.
No, it's different.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Anasını. Korkuyorum şu kameradan ya. Canavarın sesleri geliyor. Burada bir sürü canavar var, var ve onlardan kurtulmam lazım. Hayır. Lan a lan. Oh.